Ko.
Yayına gelmeme sebebi ne? Yayınını zaten şu an senin biz yaptık
La bir,
Ulan sen benim kızımı ağzına alıyorsun, izlenimi yükseldi lan.
altı bin kişi.
Tersiz sizi.
Kim ağzına?
Yok. Seninle bir problemim yok. Bak ben seni, bak benim seninle bir problemim yok. Seninle bir problemim yok.
Bak Mükremini alttan alırsın. Seninle problemim yok.
bir, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Gücü yeter mi senin? Yamuk.
Beni bel altı vuran bu değil mi?
Yamuk.
Ben buna bel altı bir şey dedim mi?
Yamuk.
Yapıyorlar. Yayında senin konuşuyorlar. Ben o yüzden kızdım.
He mi? Müke valla bu senden nasıl korkuyor ama bak sana gelince nasıl alttan alıyor.
Yayına gelsene yenge, niye gelmiyorsun?
Nasıl alttan alıyor.
La buraya gelsene, arkamızdan konuşuyorsun lak lak.
Milleti sömürdün. Çocuk doğuracağım diye on tane ev parası biriktirmişsin.
Nereden kaldı bak ben.
Hala aynı evdesin. Hala aynısın.
Erkek seni kurtarmamış yamuk ağzını.
Kız benim ağzımı açtırma ha. Senin içinden geçerim ha. Kes sesini.
Ya.
Gücün bana mı yetiyor lan? Bu ikisi senin içinden geçti.
Düştü diye herkes günahını
Ağzımı açmadım.
Şimdi yenge dur bir dur.
Sesimi çıkarmadım.
Dur bir.
Bir şey demedim. Kalkıp bana saldırıyorsun sen.
Yıllar boyunca, yıllar boyunca Hülya hep izlenen tek kişi oldu, açık ve net. Halen izleniyor. Burada orada bir dur bakalım. Orada duracaksın işte.
Ne dedi ki? Ne dedi kanka?
Hülya izlenemiyormuş artık, şimdi izlenmiş.
Hep e, yenge sayesinde mi izlenmiş?
bu üçü senin dedikodunu yapıyor dedi.
Tabii.
Kız ben yıllardır buradayım. Ben yayın açmıyorum diye aktif değilim diye eskisi gibi izlen. Hele ben eskisi gibi aktif olayım.
Kız Melis'in yanındaydın da yine bir, en azından bir yüzüne bakılacak bir şey vardı.
Sen sabah açıyorsun yayın, akşam açıyorsun yayın. yirmi dört saat yayındasın lan.
Melis'in yanındayken.
Ne uykum var, ne gecem var, ne gündüzüm var, ne bir şeyim var. Para delisi, paranın köpeği.
Bak kocası da diyor ki hepsini engelle geç kocası.
İzlenemiyorlar.
Hep e, şey Murat abi de öyle mi diyor?
Evet.
Murado. Lan Murat abi ben sana hiçbir şey demiyorum ya. Sen o karının, o yalancı karının lafıyla hareket ediyorsun ya, ben sana daha hiçbir şey demiyorum.
Karıştırdınız. Siz her gün kavga ettikleri masalarda oturuyorsunuz.
Kız ne diyor bu kız? Kız yayına niye gelmiyorsun sen?
Üçünüz benim dedikodumu siz yaptınız, siz siz.
Korkusundan gelmiyor.
Biri gelip benim chatime yazdılar.
Bu niye kibar konuşuyor nazik kız?
Ya sen bu naziklik ne? Senin bu nazikliklerini yerler mi lan? Ben senin bu nazikliklerini yer miyim be?
Ben ne bileyim bu niye böyle kibar konuşuyor? Sanki bana dersin Dubai'de oturuyor Demir Çene.
He, Allah'ın mikseri.
Daha bir demir çene cevap versene, sana neler söylüyor. Sen anca Hülya'yı söylersin.
Allah'ın mikseri.
Ağza buruna bak sen hele bir.
Ee, herhalde Hülya'nın e, estetikleri kıskandın.
Ağza buruna bak.
Sen de istiyorsun estetik yaptırmak.
Ben bilmiyorum. Hülya'nın estetiğiyle kalmış
Yaptır bacım.
Aşkım trilyonları var yapsın Melis,
hepsi.
La kanka bir şey söyleyeceğim.
trilyonları var.
Burada herkes birbirinin ne kadar para kazandığını biliyor. A bir yayıncısın, A iki yayıncısın, parayı koyuyorsun, cukkayı koyuyorsun, yaptırsana estetik. Her gün cukkanı koyuyorsun.
A üç ligindesin, paraları kazanıyorsun, yapsana. Yapsana ağzını burnunu tipini.
Cukkalıyorsun. A liginde olan herkes burada iyi kazanıyor. Git paranı kıy, yaptır. Kıskanma lan.
Bak yenge, bana en ufak bir laf dersen beni bu sosyal medyada ne kadar yırtık olduğumu biliyorsun değil mi? Allah belamı versin. Bak Allah canımı alsın. Sadece sana şunu söylüyorum. Yayın açmıyorum ben. Bir buçuk senedir yayın açmıyorum. Özellikle her gün yayın açarım, bu bir. İkincisi, bana en ufak bir kelime dersen, sen değil kocan konuşsun. Kocan orada engelli diyeceğine kocan iyi bir koca olsun yavrum. Sana yayın açtırmasın. He, oturup salatalıklarını büyütüyorlar. Sizin gibi karılar da yayın açıyorlar. Onun ağzına kıyılaştığımı koyuyorum. Evet. Doğrusu bu.
Sen benim şeyimin derdine düşeceğine duruyorsun duruyorsun kocam beni ağla aldattı deyip ağlıyorsun. La burada prim yapıyorsun, jeton kazanıyorsun. Sonra iki dakika sonra Murat'ı beni öpsene, şuramdan öp, buramdan öp, yok oramdan öp. Oğlum kıblen belli olsun la.
Ulan sizin koynunuzda belli ben.
Aldattı dediğin adama her dakika cilve yapıyorsun, yalancı.
Kimin koynundaki adamlar belli değil kız?
Benim senin ben Hülya'nın estetiğini niye kıskanayım? Ben Hülya'nın ben senin kazancından bahsettim de sen kazancımdan mı?
Kız yavrum milletin
Valla yenge sen şu an on tane ev alırsın.
Kazancımdan bahsedebilirsin. Ben
milletin
Sen ne çoluk çocuk var ne bir şey var.
kazancımın az olduğunu söylemiyorum ki senin gibi.
milletin altı üstü, milletin altı üstü seni ilgilendirmez.
Ne o var ne bu var. Ne yapıyorsun parayı?
Çok meraklıysan eline git gratisten bir tane ıslak mendil al, nemlendirici. Gel altımızı sil her gün. Çok merak ediyorsan.
Çok, çok meraklıysan kolonyada tutabilirsin. Benim için bir soy sakıncası yok yani.
Demek ki güzel kaliteli ki yavrum. Oh her gün on tane on tane canına değsin o.
Oh, demek ki sen bulamıyorsun, biz buluyoruz.
Hakan teşekkür ederim.
Yenge bak bak en korktuğu şey ne biliyor musunuz? Kazancının fazla olduğunu TikTok'un bilmesi. Senin kazancın burada en yükseklerden bir tanesi. Sen A Ligi yayıncısın.
Yapıyorlar. Hadi
Gayet de güzel para kazanıyorsun.
İbo girdi.
Açım diye gezme.
sen yengeyle konuşuyor musun falan filan. Bu da bahsetmiş muhabbete girmiş
Bak.
Nun teşekkür ederim Nun Hatun.
Melis denen şahıs. Ben de
Siz Melis'le küs müsünüz?
biz Melis'le küsmememiz
Sesi gitti bende. Nerede bunun sesi?
Abi olay ne?
oldum dedim ha şöyle böyle böyle.
Pınar olay ne işte bana benim bana sataştı durduk yere.
Olabilir. Yalan mı?
Ben ona hiçbir şey demediğim yere halde durduk yere bana sataştı.
Ya öyle değil ya öyle değil. Hani diyor ya kıblesi belli değil bilmem ne sana saygın sürdür. Ben şimdi ben serbest'e de riyada saymadım İbo. Riyada saymadım.
Ha vallahi laf söyledim.
Ben, ben riyada sayıp söylemedim kardeşim.
Yamuk surat yalan söylemesin, ben hiçbir şey söylemedim.
Sen benim dedim diye aileyle yüzde doldum.
Allah rızası için Mükremin Melis ben bir şey dedim mi önce?
Yani
Yavrum milletin orasını burasını konuşacağına onu Türkiye'deki doktorlar kurtarmaz. Gitsin Çin'e, ilk başta yüzünden önce altını bir yaptırsın. Güzelce orada dikiş atıyorlar, daraltıyorlar. Ondan sonra yüzüne geçsin. Adamın içine kıyılaşırım bana laf diyerin ha.
Bir de, kanka bir şey söyleyeceğim. Bir, ben sadece ona dedim ki kıblesiz dedim.
Kız.
Bu bana çıktı dedi ki yok vermediği kalmadı dedi.
Azmayır. He? Azmayır.
Kız Alzheimer değil, Ay, Anza, Alzheimer.
Ben ne bileyim bacım.
Alzheimer. La bunun vermediği kalmadı diyor.
Değişik.
Bu benim abi bütün TikTok birleşmiş benimkinin yerini mi tutuyor?
<laughs> Ya Allah senin belanı ver.
Başını mı tutuyor? Ben anlamadım ki.
Hülya yine beni bir şeyin içine soktu.
Biri diyor Alzheimer, biri diyor öyle değil diyor.
Allah seni.
Alzheimer diyor. Biri diyor Alzheimer, ö- bir de Alzheimer, öbürü de diyor düzeltiyor, öbürü de
Yok millet şaşmış. O estetik yaptığımız bu estetik. Paramız var yaptırıyoruz yavrum. Paramız var.
Senin de paran var. A bir yayıncısısın. A iki, A üç yayıncısısın. Yaptırsana.
Melis böyle çul çaput giyenler var ya Melis.
Cukkalıyorsun her gün.
Senden benden çok kazanmıyorsa Kur'an çarpsın.
Kanka özellikle yapıyor zaten aşkım. Özellikle yapıyor. Cukkalıyor cukkalıyor fakirim.
Mükremin A bir yayıncısı her gün gece gündüz bütün para kazanıyor, bir de bu hale bak.
Cukkalıyor cukkalıyor fakirim. Kız işte özellikle yapıyor.
Vallahi.
Şimdi onun parasını söyledi ki ona en çok ağırına giden o.
Kudurun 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 kudurun.
Arkadaşlar yenge bu platformda en iyi para kazanan kadın yayıncılardan bir tanesidir.
Biz hep millet.
Bunu bilin, duyun.
Kız bana bak bana. Aha ağzı böyle, aha böyle. Aha böyle konuşurken. Kız demir çene. Para verin de git yüzünü yaptır. Hülya'nın yüzüne bakan yavrum elli tane adam bakınca şoklama geçiriyor. Hülya dediğin karı sanki bir tane çocuk doğurmamış kızlara benziyor. Sen sanki bir tane neneye benziyorsun.
Sen kırk tane doğurmuş gibi duruyorsun.
Altından on tane çıkmışlara benziyor. He.
Hülya, Hülya var
Hadi.
Sanki kırk tane fırtlatmış gibi duruyorsun.
ya.
Miko beni canlı görmüş aşkım.
Hadi.
Çatlayın, çatlayın.
Yemin ederim gördüm.
Hülya var ya.
Vallahi Hülya'yı ben de canlı gördüm.
Ay.
Daha da o zaman estetik yaptırmamıştı. Yine güzeldi.
Hülya yakından var ya.
Git abi o kadar paran var, pulun var. İnsanları kandırma açım diye, sefilim diye insanları kandırma.
A, Melis. Melis A bir liginde kıyafetine, haline, evine, her şeyine bak. İnanır mısın o bu?
Ya kanka bir şey söyleyeceğim. Burada A ligindeki bütün yayıncılar birbirinin ne kadar kazandığını biliyor. Yalan yapıyor. Bak inanmayın. İnanmayın. Tamam mı? Burada hangi kim A ligindeki kim param yok diyorsa inanmayın.
Ya. Ben bunların sesini alayım. Yok hayır Murat, dava açalım bunlara.
Ya oğlum. Lan yolla da geçsin ya.
Tamam.
Birikim yapıyor. Asıl ben sana dava açacağım. Helal.
Ben de